Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere perklerin ve attachments'ların nasıl kullanılması gerek hakkında birkaç bilgi vereceğim. Lütfen beni dikkatle dinleyiniz. İlk olarak Weapons'a giriyoruz. İkinci olarak Edit Loadout diyoruz. Sonra burada bir menü karşımıza çıktı. Baya fazla şeyin oldu, silahın oldu. Buradan ben video için hazırladığım kısma gireceğim sizin için. Buradan girdim buraya. İlk olarak e, iki silah almayı bilmeyen arkadaşlar olabilir. O yüzden ben perklerden başlıyorum hemen size anlatmaya. Arkadaşlar, benim e, sizin için hazırladığım perkler bunlardır. Daha doğrusu Double Time değil, e, bunun yerine Cold Blood olacak. Şimdi bu perklerin size şeyini anlatayım. Double Time'da arkadaşlar eğildiğinizdeki e, hızınızı yüzde otuz arttırıyor. Ve e, tactical sprintinizi, yani iki kere shift'e bastığınızda koşmanızın süresini arttırıyor. İki katına çıkarıyor. E, ikinci perkümüzde bu patlamalardan, ateşlerden falan daha az damage alıyorsunuz. Üçüncümüz, üçüncüsünde ise e, öldürdüğünüz kişilerden e, hani ammo supply alıyorsunuz. Nasıl söyleyeyim size? Mermi alıyorsunuz kendinize. Hani öldür, birini öldürdüğünüzde fazla mermi düşüyor üzerinden. E, bu üç, dördüncüsünde ise bu, bunda bu çok önemli arkadaşlar. Bu termal ve e, herhangi bir şey sisteminde gözükmemenizi sağlıyor. Evet, burada da kill chain var arkadaşlar. Kill chain'in iki şeyi var. Bir multiplayer özel kısmı var. Bir de Warzone özel kısmı var. E, multiplayer bizi ilgilendirmez. Bu Warzone için yapıyorum bu videoyu. Warzone'da arkadaşlar sizin kutulardan e, şu hani U A V'dir, Precision Strike'tır, işte herhangi bir hava bombardımanı olsun. Bunun gibi özelliklerin bulmasının hani şansını arttırıyor kutulardaki. Sonuncusunda ise Quick Fix var arkadaşlar. Quick Fix'te ise e, bir kişi öldürdüğünüz zaman hemen e, can yenilenmeniz başlıyor. Yani daha hızlı başlıyor. Hatta direkt başlıyor diyeyim size. Sonra cap, yani bir yeri capture'ladığınızda, yani bir alanı böyle hani secure'ladığınızda falan sizin can yenilenme oranınızı arttırıyor hızlı bir şekilde. Şimdi ikinci perk'ümüze geçelim arkadaşlar. İkinci perk'te ben direkt bunların, bunların hiçbirinden bahsetmeyeceğim. Çünkü hani gerçekten sizin işinize yaramayacak şeyler. Sadece overkill sizin işinize yarayacak. Çünkü bu sizin iki tane ana silah taşımanıza işe yarıyor. Yani oyun içerisinde. Mesela bir elinizde sniper var, diğer elinizde M dört alabiliyorsunuz ya da herhangi bir silah alabiliyorsunuz. Daha şey olan, ana olan bir silah. Ee, o yüzden bunlar hakkında bahsetmeyeceğim. Eğer bunlar hakkında bilgi almak istiyorsanız bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Üçüncü perkümüzde ise arkadaşlar Ben yine size buraya örnek olsun diye yani perklerinden sadece üç tane güzel perk seçtim. Hani çok işinize yarayabilecek perkler. Ama bu sizin kişisel tercihinize kalmış. İlk, ilk perkümüzden başlıyorum. Bir arkadaşınızı, yani tune up'ta bir arkadaşınız düştüğünde o kişiyi kaldırmaya, yani o kişiyi kaldırmanız yüzde yirmi beş daha az süre alıyor yani. Amped'da ise e, şey silahlarda çok hızlı geçiş sağlayabiliyorsunuz ya da Rocket Launcher'ın mermi değiştirme hızını arttırabiliyorsunuz. Üçüncü olarak Shrapnel var arkadaşlar. Shrapnel'de ise elinize mesela frag grenade var. Yani el bombası var. Doğduğunuz zaman ikinci bir el bombası doğuyorsunuz. Yani oyuna başladığınız anda ikinci iki tane el bombanız oluyor mesela tek şeyde. Onun dışında e, birine buna damage verirseniz bombayla falan o kişinin can yenilenmesinin süresini uzatmış olursunuz. Yani biraz beklemesi gerekir canın yenilemesi için. Dördüncü olarak Battle Hardened. Battle Hardened'da ise sizin e, şeylerden çok etkilenmemenizi sağlar. Mesela E M P grenade'ler olsun, stunlar olsun, flash olsun, gaz, gazlar olsun ya da snapshot gibi şeylerden e, etkilenmemenizi sağlar. Beşinci olarak Spotter arkadaşlar. Spotter'da ise düşmanların e, herhangi bir mesela dronlarını, işte kullandıkları özellikleri, killstreak şeylerini göre duvarlar, duvar arkasında görebilirsiniz. Onun dışında e, onları şey olarak işaretleyebilirsiniz. Mesela sight'ınızı açıp alta basarak onları işaretleyebilirsiniz. Adam arkadaşlarınızın görmesini sağlayacaktır bu. Bir de on, e, adamların claymore'larını, proximity mine'ları, yani işte mayınları olsun, C dörtleri olsun ya da işte trophy system'ları olsun, yani yere düştüğünüzdeki şeyleri falan olsun. Onları hacklemenizi sağlıyor. Yani bunun da özellikleri bu kadar. Altıncı olarak da Tracker arkadaşlar. Bu en çok işime yarayan. Yani her hiçbir zaman bırakmam bunu elimden. Bu düşmanların ayak izlerini görmenize işe yarar. Arkadaşlar, perkler bu kadardı. Şimdi de attachments'lara geçiyoruz. Ee, ilk olarak da M dördümüze girelim. Özür dilerim. Hah, M dördümüze girdik buradan Guns, Gunsmith'e basıp giriyorsunuz şeye. Attachment bölümüne. Ee, buradan da gördüğünüz üzere burada değerler var. İşte accuracy, damage, range, fire rate, mobility, control. Bunları siz koyduğunuz eklentilere göre arttırıp ya da düşürebiliyorsunuz. Mesela burada muzzle var. Bende hepsi açık. Şöyle göstereceğim size. Mesela flash guard'da hiçbir şey değişmiyor. Sadece range'i biraz düşüyor şeyin. Ve burada e, muzzle flash concealment artıyor. Ama a- eksisi neymiş? Mesela mermi hızı daha düşük oluyor bunda. Yani range'den zaten belli olabiliyor nasıl oldu. Ee, Breacher Device var. Burada mesela melee damage'ınız artıyor. Yani E ile adamı vurduğunuzda yakından e, adamın hani daha fazla vurmanızı sağlıyor. Ama a, eksileri ise mesela aim açtığınızda, yani sağ klik yaptığınızda daha yavaş açılıyor. Ve yürürken aim'iniz daha sallanarak gidiyor. Hani sağ klikle yürürseniz işte.
E, Suppressor'da bildiğiniz üzere suppressor ses şey yapar. Sesi kısar yani. Sizin işte artınıza olur o. Hani insanlar duymasın diye silah seslerini. Ama eksi olarak e, yavaş aim açarsınız. Yine sağ, sağ kliğinizi. Bir de yine yürürken çok sallanır yani şey sağ kliğiniz. Dördüncü olarak muzzle brake var arkadaşlar. Muzzle brake'te mesela recoil stabilization. Bunda e, stabilize yani konuşamadım tam o recoil'i söylerken. Dördüncüsünde ise muz Dördüncüsünde ise muzzle brake arkadaşlar. Muzzle brake'te işte recoil, recoil stabilization artı olarak gelmiş. Ee, recoil'de de sizin silahınızın sekmesini hani sabit, daha stabilize ediyor. Silahınız daha sekmemez hale geliyor hani sıkarken. Eksilerinde ise sağ klikte yine e, şeyiniz yavaşlıyor. Sağ klik yapmanız yavaşlıyor. Aim almanız. Bir de aiming stability biraz düşüyor. Yani hani dümdüz bakarken ki stabiliteniz düşüyor. Shift'e bastığınızda hani oyunda nefes alma şeyi var. Sniper'da kullananlar bilir zaten. O süresi düşüyor onun, biraz şeyi düşüyor. Beşinci olarak arkadaşlar Lightweight Suppressor var. Bunda yine bildiğiniz gibi suppressor ses şey yapıyor. Yani susturucu demek. Ee, burada yine sesi kısıyor. Ama e, damage range'inizi düşürüyor arkadaşlar bu. Yani hani ne, daha yakından sıkmanız gerekiyor bu silahla. Yani bu attachment'ı taktığınızda eklentiye. E, Compensator'da ise recoil kontrol veriyor size. Yani siz sizin spreyinizi daha böyle kontrol altına almanızı sağlıyor. Artırıyor sizin şey yapmanızı tararken. İşte eksi olarak da yine sağ kliğiniz yavaş açılıyor. Aiming stability'niz yani shift'iniz sniper'da kullandığınız daha yavaşlıyor. Yani bu sniper tarzı düşünün. Çok sniper tarzı değil ama yine olsun. Ee, burada da monolithic suppressor var. Bunda da işte ses sesi yine düşürüyor. Bir de damage range'inizi arttırıyor bu. Yani daha uzağa sıkmanızı işe yarıyor. Damage'ını arttırıyor daha uzağa sıktığınızdaki. Ee, eksi olarak ise yine sağ klik ve e, yani sağ kliğinizi açmanız yavaşlıyor. Bir de aim alırken de yürü, yürürseniz e, şeyiniz daha düşüyor. Kontrolünüz daha düşüyor silahtaki. Şimdi Barrel'a geçiyoruz arkadaşlar. Barrel'da ise böyle tek tek şöyle göstermek gösterecek olursam bayağı artısı var Barrel'ın zaten size. Şöyle göstereyim. Şimdi Komando, e, tam ismini söylemeyeceğim. Komando diyeceğim direkt. Yine sağ kliğinizi arttırıyor, hızını arttırıyor. Ve e, sizin hareket hızınızı arttırıyor. Bu da önemli bir faktör oynarken. Eksi olarak e, mermi hızınız yavaşlıyor ve e, e, silahınızın sprey kontrolü biraz daha kötü oluyor. Düşüyor yani.
Sonra M on altı Grenadier'da damage range'iniz, yani dem-, e, damage vurma uza-, yani uzaktan damage vurmanız artıyor. Mermi hızınız artıyor. Spray kontrolünüz de artıyor. Eksi olarak ise sağ klik, e, aim açma şeyiniz yavaşlıyor ve hareket hızınız da yavaşlıyor. Üçüncü olarak Tek Light'a geçiyoruz. Tek Light'ta ise, e, sağ kliğiniz hızlanıyor. Mermi hızınız ise yavaşlıyor. Zaten altta hepsinin değerleri burada yazıyor zaten koyarken silahları. Ee, Custom Marksman'de ise Corvus'un, e, damage range'i artıyor. Yani yine o uzak sıktığınızdaki damage'ı arttırıyor. E, mermi hızını arttırıyor ve spray kontrolünüzü arttırıyor. Ama eksi olarak da yine sağ klikte aim almayı yavaşlatıyor ve, e, hareket hızınızı yavaşlatıyor. En sona Predator'a geldik. Predator'da benim favorim. Bunu kullanıyorum zaten çoğunlukla. Sesi daha şey yapıyor. Yani hani suppressor gibi, susturucu gibi düşünün. Birazcık daha ses kısıyor bununla. Silahınızın mermilerin sesini kısıyor. Ee, sağ kliğiniz daha hızlanıyor ama mermi hızınız yavaşlıyor. Ve, e, bunu kullandığınızda arkadaşlar, bu altlarda bazı silahları gö-, bazı e-, eklentileri gösteriyor. Bunu kullandığınızda mesela benim buradaki compensator'ımı siliyormuş. Bunu yaptığım gibi gidiyor bu, bakın. Gördüğünüz üzere. Bunu koyamıyorsunuz. Bloklanıyor burası. Ben kullandığım için de muzzle'a hiçbir şey koymuyorum zaten. Lazere geçtiğimizde ise burada üç tane lazer görüyorsunuz. Ee, birincisi sizin tamamen artınıza, işte yani çok bir şey yok bunun. Eksi olarak sadece kontrolü kaybediyorsunuz birazcık. İkinci lazerde ise, e, sizin accuracy'niz yine artıyor ve sıkma şeyiniz artıyor. Eksi olaraksa insanlara gözüküyor bu. Yani lazeri tuttuğunuz kişi görüyor zaten sizin lazer üstünüzde tuttuğunuzu. Ama bunun çok büyük bir artısı olarak şey, accuracy ve mobility'niz bayağı yükseliyor. Ba-, görüyorsunuz yerleri zaten yükseklik olarak. Kontrolünüz ise, kontrolünüz ise biraz düşüyor. Tabi, e, sprey yapmanız, hani kontrolünüz iyiyse, mouse kontrolünüz, bu, bunlar çok etkilemeyecek sizi şu küçük düşmeler. Tek laser'da ise arkadaşlar, e, aiming down sight, yani yine sağ klikteki hızınız artıyor aim basmada. Daha hızlı aim alıyorsunuz yani. Sonra aiming stability'niz artıyor, yine o sniper shift olayınız artıyor. Bir de yürürkenki, e, aim alma şeyiniz daha stabil oluyor. Ama eksi olarak yine düşmanlara gözüküyor arkadaşlar bu s-, lazeriniz. Ve yani burada çoğu şeyinizi artıyorsunuz. Accuracy'nizi, mobility'nizi, kontrolü tamamen arttırıyor. Şimdi optiğe geçelim arkadaşlar. Optik çok önemli bir şey. Yani gerçekten sizi yani hayat kurtaran bir şey optik. Çünkü uzaktan olsun, yakından olsun, sıcak çatış-, çatışmalarda falan bayağı işinize yarayacak bir şey. Optikte arkadaşlar ya size tavsiyem kesinlikle hani Şöyle şeyleri çok seçmemeye dikkat edin, hani küçüklere. X, hani bir x olanları falan seçmemeye dikkat edin. Ya özen gösterin. Daha çok mesela şöyle ikili şeyleri seçin. Mesela dört x yapıyor. Sonra kapattığınızda ise işte bir x'e mi bir buçuk x'e mi ne alıyor? Uzaklığı, görme uzaklığınızı. Ya da şunun, şunun gibi şeyleri çok kullanmayın. Ya size tavsiyem mesela benim en çok kullandığım bu. Bunda çünkü hem üç yirmi beş kullanabiliyorum hem bir x kullanabiliyorum. Hem uzaktan sıkabiliyorum rahat rahat hem yakından sıkabiliyorum. Size tavsiyem budur arkadaşlar. Solo Zero Thermal. Thermal'e yine termal çok iyi. Sadece yine dediğim gibi perklerde Cold Blood varsa birinde termalde gözükmez o adam. Yani sizin için daha zor olur termalde adamı görmesi o zaman. Ee, onun dışında yani çok fazla da X şeyleri yükselmeyin. dört x'e çıkmayın mesela. Çok yüksek mesela, yani bunu kullanmanıza gerek yok. Onun dışında burada bir şey yok zaten çok fazla. İşte termal var burada. Termalde ise size birazdan sniper'da da göstereceğim. Termal arkadaşlar şey olarak görmenizi sağlıyor sizin. Hani böyle daha böyle gri, grimsi görmenizi sağlıyor. Düşmanları beyaz görüyorsunuz. Ama yine galiba Cold Blood'ta e, bu termal etkisi yine kalkıyor diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın. Bu arada şurada gösterdiğim termal olan şey de, daha doğrusu termal demeyeyim buna, ısı kontrolü bu. Isı, yani adamın ısısını görmenize işe yarıyor bu. Şimdi stock'a geçiyoruz arkadaşlar. Stock'ta ise sizin yine bu aim kontrolünüze falan çok işe yarıyor stock. Bir de yürümenizdeki şeylere falan işe yarıyor. M on altı stock arkadaşlar aiming stabilitesini arttırıyor. Yani daha böyle stabil duruyor aim'iniz elindeyken silah. Ama yürürkenki e, hızınızı düşürüyor. Silah aim alma hızınızı yürürken. Onun dışında ikincisinde e, hızınız yine artıyor. Şeydeki aim almanızdaki hızınız artıyor ama aiming stabiliteniz düşüyor. Yani aim'in stabil olması düşüyor. İşte stok takmadığınızda ise e, yürüme hızınız artıyor, koşma hızınız, yani hareket hızınız artıyor daha doğrusu. Ve sağ klikteki aim alma hızınız artıyor arkadaşlar. Bu da önemli bir faktör yine ama tabi no stock olayını önermem size. Eksilerinde ise aim stabiliteniz düşüyor ve e, spray kontrolünüz de düşüyor arkadaşlar. Son stokta ise sağ klik hızınız artıyor arkadaşlar. Hani yine o aim basma hızınız artıyor. E, ama aiming stabiliteniz düşüyor yine. Hani stabilizi düşüyor şeyin. Bunları geçtim arkadaşlar. Şimdi Underbarrel. Underbarrel'a geldik. Underbarrel'da yine sizin sprey yapmanızı, hani aim almanızdaki şeyleri çok değiştiren bir faktör burada. Bunları tek tek artık anlatmayacağım size. Bunda zaten artı eksilerini görüyorsunuz arkadaşlar. Çok uzatmaya gerek yok artık bunları. Yani size tavsiyem kullanacaksanız şunun gibi şeyleri kullanın. Ben çoğunlukla bunu kullanıyorum. Yani bunun gibi şeyleri kullanıyorum. E, Ammunition'da zaten mermi artırıyor sizin. Bir, bir şeye kapasite ne kadar mermi alacağınızı artırıyor silahın. Ben bunu almıyorum. Çünkü e, benim yerim yok kullanırken. Bu önemli bir şey. Burada bir de isterseniz dokuz milimetreye geçebiliyor bu silah mermisi. Bunu seçerseniz. Ama çok tavsiye etmem size. Bunu da çok tavsiye etmem. Alacaksanız şu ikisinden birini alın arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim bunları.
Ee, onun dışında gripler var burada. Sizin silah tuttuğunuz yer. Bunlar yine sizin aim'inize falan etki ediyor. İşte koşmanızdaki hızlara falan onları etki ediyor. Bunları artık siz kendiniz ayarlarsınız. Bu da değerlere bakarak. Perklerde ise silahın kendi perk'ü var arkadaşlar. Bu silahın kendi perk'ünde de hani şöyle göstereyim size. Ben çoğunlukla recon tarzı şeyler alıyorum. Hani uzaktan adamı daha yani ismini falan görmenize işe yarıyor adamın çok uzaktan da baksanız. Ya da mesela burada e, nefesinizi tutmayı artırıyor. Yani shift basıp artır, fokus almanızı artırıyor. Çok bir şey kalmadı burada arkadaşlar. Burada da zaten skin, mikin, sticker falan ayarlıyorsunuz. Bunları da çok girmeyeceğim artık. Onu kendiniz şey yaparsınız. Arkadaşlar şimdi sniper'a geçiyoruz. İkinci silahımıza. Hemen Gunsmith'i açtık buradan. Muzzle'a giriyoruz. Yine gördüğünüz üzere bu özellikleri kendiniz okuyarak yapabilirsiniz. Yani artık hani değerlere bakarak da anlayabilirsiniz aslında, bu çok bir İngilizce falan gerektirmiyor sizin için. Yani sadece internetten bakarak da anlayabilirsiniz İngilizce bilmeyen arkadaşlar. Onun dışında Barrel. Barrel'da e, sizin bayağı işinize yarayacak şeyler var. Bunları kesinlikle bakmanızı öneriyorum. Uzaktan sıkmanızı, işte mermi hızı olsun, damage'ları olsun, recoil kontrolleri olsun, hepsi arttırıyor arkadaşlar. Kesinlikle bakmanızı öneriyorum bunları, yani yapmanızı öneriyorum sniper aldığınızda. Onun dışında lazer, lazeri almanıza gerek yok çok fazla. Yine çünkü yerinizi belli edecek lazer. Sniper'da çok önemli bir faktör. Lazer olmaması benim açımdan. Ee, burada tüm scope'lar yok bende. Kusura bakmayın, gösteremiyorum size bu iki tanesini. Şunlara kendiniz bakabilirsiniz. Ben termal kullanıyorum. Termal tercihimdir her zaman. sekiz x scope ama yine insanların yerini çok rahat görmenize işe yarıyor. Ee, stok olarak yine dediğim gibi işte aim alma hızları olsun falan, hepsi onları etkileyen faktörler bunlar yine. Altta değerleri gözüküyor zaten. Hemen geçiyorum bunu da. Under Barrel'da işte arkadaşlar bunu anlatayım ben size direkt. Bu bipod arkadaşlar yere yattığınızda silahı yere kurmanıza işe yarıyor ve bu hani silahın hani siz nefes aldığınızda silahınız sabit durur ya. Bunu yere yattığınızda silahınız hep sabit duruyor ve hani hiçbir şekilde bozulmuyor bu sabitlik. Bu o yüzden size kalmış. Al-, alacak mısınız almayacak mısınız size kalmış bu. Yani çoğunlukla pusucuların kullanacağı bir şey bu zaten. Ammunition'da arkadaşlar yedi mermi ya da dokuz mermilik kendinize şey açıyorsunuz. Bunu ben kullanmıyorum silahımda. Daha çok hani perkleri falan kullanıyorum, o yüzden gerek duymuyorum. Bu da griplerde yine aim şeyleri olsun, işte hani sağ klik olsun, bunların işe yarıyor. Zaten bakarak görebilirsiniz. Ee, perklerde ise benim yine kusura bakmayın iki tanesi kapalı şu an. Daha açmamışım. Ee, buradan yani tavsiyem yine recon tarzı şeyler alın. İnsanların isimlerini görmeniz için sizin ona, yani önemli şeyler ya da damage'ı falan artıran şeyler alın. Hani size tavsiyem bunlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ee, umarım size yardımcı olabilmişimdir. Olabildiysem ne mutlu bana. Arkadaşlar daha çok bu tarz videolarda istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve Discord adresimize de serverımıza da yazarsanız, yani geri dönüşlerinizi bildirirseniz çok sevinirim. Eğer videoda eksikleri gördüyseniz filan.
Neyse, bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.